Diyetteyim dedim dedim inanmadınız ama artık gerçekten diyetteyim. Tam yirmi beş kilo verdim. Arkadaşlar herkese merhaba. Sizi çok özledim. Özlerken de boş durmadım. Tam yirmi beş kilo verdim. Ve yemek yemek için YouTube kanalı açtım. Çok sıkı ve güzel bir diyetteyim. Dedim ki ödül öğünü yiyeceğim. Ödül öğünü yerken de videosunu çekeyim, kanal açayım, oraya atayım. Gerçekten çok özledim. Bu arada gerçekten böyle bir yalancı kelime gibi, hani o şeye yalancı bir his bırakıyormuş gibi olabilir. Ama gerçekten öyle değil. <laughs> Gerçekten öyle. Vallahi çok özledim. Bugün kısaca ne yapacağımdan bahsedeyim. Bugün altı çeşit pizza deneyeceğim. Hangisinin hangi marka olduğunu bulmaya çalışacağım. Ama ondan önce nasıl kilo verdim biraz ondan bahsedeyim. Şu girişi yapıyorum da biraz şey otursun ben de bir şeyler diye.
Haydi bakalım.
Hey guys bro. Dur bir dakika geliyor. Hmm, yok. Arkadaşlar herkese merhaba. Merhabayı şimdi çözüyorum biraz daha kafada. Aynen öyle. Arkadaşlar merhaba. Kayda girmezsem ben de giremem ya. <laughs> Kendimi motive ediyorum şu an böyle yapıp falan. Harika motive ediyorum böyle yaptım.
Bizim o ayı falan yaptım. Aynen.
Ha, neyim ben? Taklitçi falan mı bro?
Aynen ayı.
Bizim kendime az bir sürü esprilerimiz var. Ya şimdi tamam, ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. İşte su iç, yürüyüş yap, ekmek yeme, şeker yeme. Bir sürü bu çoğaltılabilir böyle. Tamam ama bunu nasıl yapacağız? Kural bir. Türkiye'de diyet yaptığını kimseye söylemeyeceksin. Yani çünkü bizde böyle hani arkadaşına zorla yemek yedirmek, özellikle diyet yapana zorla yemek yedirmek samimiyet göstergesi gibi ilerliyor. Bir yemek yiyeceğiz tamam, ben diyorum ki salata. Diyetteyim abi. Ya neyse sen getir getir. Bizimkine de getir mantı yer. Abi getirme mantı kurban olayım bak kendimi zaten zorla ben şey yapmışım, ne diyorum sokmuşum bu şeye. Pide getir getir ya yersin iki dilim. Yersin iki dilim çok kritik mesela. Yersin iki dilim. Bunun yüzünden üç yıl beş yıl üst üste diyet bozmuşumdur. Eve gittin arkadaşlarına oturdun PlayStation oynuyorsun. Tamam herkes yemek söyleyecek. Abi bana bir tavuk söyleyin dedin. Sebze ızgara. Ne oğlum, biz pizza söyleyeceğiz falan. Tamam abi siz söyleyin ben onu söyleyeyim. Falan bir şey olmaz iki dilim. Ya niye bir şey olmaz? yedi yüz kalori alıyorum belki iki dilimden. Niye bir şey olmaz? Eksi yedi yüz yazdım yani yemeyeceğim. Ya ben nesin be oğlum? Ben neyken ye işte falan. Ne oluyor yani? Sen neyken karaciğerin mi yağ- yağlanmıyor? Ne ol-, ne oluyor? Sen neyken kalori yazılmıyor mu? Ben mesela bozdum ya diyeti. Çorap söküğü gibi geliyor abi. O kopuyor ya böyle. Tır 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 geliyor. Zaten sürekli birileri bir şey böyle yedirtmeye çalışıyor. Ye benim yanımda ye. Benim yanımda kalori olmaz falan böyle. Doğum günü boyutu var. O tam kabus. Benim pastadan mı yemeyeceğim? Yemeyeceğim abi senin pastadan. Kural iki. Kendinize bir hastalık adı bulun. Hatta uydurun. Çünkü tamam şimdi diyet demiyoruz. Bir şey söylememiz lazım. Ve Türklerin yumuşak karnı doktor yasakladıdır. Eğer onun ailesinde olan bir hastalık adı söylerseniz bittiniz. Tavsiyeler beş saat kafanızı ütüler. Kanka ben yiyemem şey e, pide. Neden? Benim endoplazmik retikulum boğulmam var. Neyin var? Kitledin onu, bitti. Kanka mideme dokunuyor benim. Yani midemle ilgili bir şey. Mideme dokunuyor, yiyemiyorum. Geldi salata. Artık diyetinize devam edebilirsiniz.
Kural üç. Diyetinizi kurtaracak o sihirli cümle. Yedim geldim. Bak arkadaşları yıkarsın, doğum günlerine gitmezsin, hediye yollarsın, kurtarırsın. Evde ne yapacaksın? Kadın sabahtan girmiş saat onda mutfağa, boğuşuyor, beşte böyle çıkmış artık. Pilav hazır, oradan düdüklü yanıyor falan böyle. Kadın altı yedi saat hazırlık yapmış. Ve sen onu yemiyorsun akşam. Bana brokoli yap. Ne? Anneye hastayım diyemezsin. Hastalık adı uyduramazsın. Annelerde şöyle bir sıkıntı var. Anneniz sizin mis gibi kokan tereyağlı bir pilavı neden yemediğinizi asla anlayamaz. Bu çocuğun nesi var ya, hiçbir şey yemiyor falan. Bunalımda mısın? Depresyonda mısın? Kızla mı ayrıldın? Arkadaşınla kavga mı ettin? İşin mi kötü gidiyor? Okuldan mı atıldın? Bir sürü şey yaşarsın anneye bir şey anlatmaya çalışırsan bu konuda. Minik kuşum, pilav yaptım yemez misin? Ben, anne kurban olayım ne minik kuşu olmuşum yüz otuz kilo. Ben yemem dersen çok tehlikelidir. Çünkü bölüm sonu canavarı en duygusalıdır. Tek bir silahın kalıyor elinde. Yedim geldim. Oğlum hadi yemek hazır falan. Anne ben yedim ya arkadaşlarla. Kız arkadaşımla yedim olur. Anne canım X'i çok istedi dayanamadım yedim olur. En kritik hayatınızı kurtaracak şey yedim geldim. Bu üç altın kuralı anlattığıma göre artık ödül öğünüme geçebilirim. altı farklı markadan altı dilim pizza var. Hangisi hangi marka tatmaya çalışacağım. Ödül öğününde görüşürüz. Pizza tatmadan bir şey söyleyeceğim. Abi bir şey hamur olup da kötü olamaz. Tamam mı? Şöyle göstereyim. Üstünde böyle salçalı bir şey, eriyen bir peynir ve sucuk varsa bu asla kötü olamaz. Kır pidesi delisiydim ben. Ne, patatesi de hamur normalde. İşte Kürt böreği dedikleri şey, o böyle şeker at böreği. Hamursa çok güzeldir. Ben bunu hemen bir tatmaya geçiyorum. Sonra pizza hakkındaki yorumlarım devam edecek. Bu böyle ağza hemen geliyor. Bu mesela Beşiktaş Üsküdar motoru gibi. Tamam mı? Hemen geçiyor karşıya. Yani bana tadı hemen geliyor. Normalde pizzada şu, şu zordur. Hamuru çiğnersin sürekli böyle ağzında bir peynirle kanışan hamur böyle çat çut çat çut olur. Bu hemen geliyor. Acaba hangi markanın, bir ısırık daha alayım. Bu arada ödül öğünümse, yani normalde ben şeye çok karşıyım. Kenarlarını yemiyorum. Yani ne kadar az, hani eğer diyetteysen ne kadar az ekmek yesen o kadar iyidir. Ama ben kenar bırakmaya yani yenir be hamur ya hani yenir. Bayılıyorum vallahi bayılıyorum. Bu Pizza Hut. Benim için bir çocukluk efsanesiydi. Artık hani o kadar değil. Ama dediğim gibi hamur ne olursa olsun. Kır pidesi olur, börek olur, poğaça olur, pizza olur. Saf hamur olur ya. Saf hamur olur ya. Bak şu an saf hamur yiyorum. Heh geldi. Bunu nerede olsa tanırım. Eskiden çok daha iyiydi. Tabii ben yani nefis kenarı Little Caesars'la bilirim. Buraları böyle peynirli falan. Bu Little Caesars direkt tanıdım zaten. Kokusundan geldi bana. Şimdi bir tadayım ben bunu.
Çok hamur. Saklanıyor ya buzdolabında hazır bir şekilde. Ya sonra sipariş geliyor, yapılıyor. O tabi biraz dengesini bozdu. Bunların tadlarını bozdu. Ee, zeytin sevmediğim bir şey pizzada. Mısır sevmediğim bir şey. Bu arada ilk pizza kareymiş. Şu anda İtalya'da kare pizzaya büyük anne pizzası deniyormuş. Hani eski ya herhalde ondan büyük anne pizzası. Biraz kuru geldi bana. Little Caesars'ın pizzası. Çok severdim. Çok severek yediğim bir şey. Doğru değil mi bu arada? Little Caesars. Ha, biliyorum şaşmaz. Hocam ben de şaşmaz. Evet geldi. Ne diyor biliyor musun? Ben Domino's kokuyorum diyor. Ha bu ya bu net Domino's. Zaten hani bunu görünce de tanısın ama ben zaten kokusundan da tanıyacaktım. Hemen bir şöyle tadıyorum çok fazla uzatmadan. Burada biber daha önde. Şeye göre, e, zeytine göre. Biber daha önde. Sucuğun tadı tam gelmiyor. Pizzalarda bir kuruluk var. Bak tamam hamur olsa yerim dedim ama yani güzelini yiyelim. Zaten bu son zamanlarda böyle pizzalarda genel olarak inanılmaz kalite düştü. Bu işte artan gıda maliyetleri, insanların pahalı bir şey yemek istememesi haklı olarak. Bu pizzalarda bayağı böyle kullanılan ürünler. Biberler böyle ya baskın, hiçbir tadı yok. Çok mu pişmiş anlamadım. Sucukları şöyle çıkartıp yiyorum ben. Mısır da yiyeyim tek. Tek tek yiyorum yine yok. <laughs> Nerede o eski pizzalar? Napoli'de biz. Öf, yazın tatildeyiz baba. Bu arada ilk pizzacı dükkanı Napoli'de açılmış. Kuyruklar oluşunca sonra tüm Napoli'ye, sonra İtalya'ya, ama şu an mesela en çok nerede pizzacı vardır? Nerede tüketiliyordur? Amerika. Tabii yine birileri bulmuş, Amerika <laughs> almış, en çok o kullanmış. Bu arada bunu da bildim. Görünüşten bir kalite var. Gerçekten çok büyük kalite var. Bak bak. Peynir şuraya akmış. Peynir şuraya akmış. İnanılmaz bol. Yine zeytin. Bu bana neyi andırdı biliyor musun? Direkt ilk ısırışta kumru. Ben pizzayım demiyor ki abi. Hani bir benliği yok bunun. Ben benliği olmasını çok. Mesela bu kumruya benziyor bana göre, anladın mı? Mesela hamburgerde de beni şey çok üzüyor. Cheddar artık etin önüne çok geçmeye başladı. Çok cheddarlı seviyoruz ya biz. Koy koy cheddar koy. yedi tane cheddar koy falan böyle. Cheddar banyosu yapılan köfteler var. E o zaman cheddar yiyeyim abi. Hani açayım paket cheddar yiyeyim, anladın mı? Ne anladım ki ben, o köftesinin bir özelliği olacak. Üzülüyorum, kumruya benzetiyorum. Güzelim şey. Bu ödül öğünü ama gerçekten bayağı bir abarttık. Ama bu da benim ödül öğünüm. Gerçekten güzel güzel tutuyorum. Şimdi yine hamur kaldı. Bu, tahmin edemeyeceğim ama papajon olabilir. Doğru mu? Ben biliyorum şöyle. Şuradan pizza akabilir mi? Böyle. Yumuşacık. Artık pizzalar çıtır değil. Bu da az zincir olanlardan belli.
Şimdi sorunum şu. Bunda da peynir bol. Ama hamur da öyle bir hamur ki peynirle hamur tadı birbirine karışmış. İkisini de biraz alıyorum. Peynirin tadını tam alamıyorum. Hamurun tadını tam alamıyorum. İkisini de yarım alıyorum da işte ben burada yokum. Diğeri ona eşlik edecek. Önüne geçmeyecek veya onunla eşitlemeyecek kendini. Az az gelecek tadı. Bir şeyin tadını tam alacaksın. Ya ben sosis mi yedim? Ben peynirimi yedim? Ben salçamı yedim? Ya hadi bakın işinize abi ne olur ya. Ha. Rol çalmış. Hani birinin videosuna gidersin mesela daha komik olmaya çalışırsın ya ondan. Hamur peyniri onu yapmış. Rol çalmış. Tadından rol çalmış yani. Pizzaya küstüm abi. Ben bak yemeklere küsüyorum. Gerçekten. Bu Terra pizza mı?
Pizza Pus.
Bak bir kere pizza hakkında şöyle bir şey diyorum. Pizza genel olarak çok güzel bir şey, tamam mı? Ama mesela şöyle bir arkadaşım bana şöyle bir şey söylemişti. Pizza İtalya kıyılarını fetheden Osmanlı pide yaparken İtalyanlar görmüş, pizza öyle çıkmış. He vallahi bak yemin ederim arkadaşım bunu çok inandı. Çok inanarak söyledi, ikna edemiyor. Kanka öyle değildir falan diyor. Vallahi öyle kanka bak araştır falan. Çok şey belli ya, ne orada düşünsen Osmanlı fethetmiş. Oraya pideci açmışlar böyle. Abi vuruyor pideyi şeyle ocağın içine çekiyor. Bir göz yumurta kırıyor. Kıyık böyle tereyağı üstüne sürüyor. Oradan İtalyan görüyor, bu ne lan falan diyor böyle yanıklaşıyor yanına. Ondan sonra gidiyor, ulan Türkler bunu yaptığına göre biz bunun nasıl yuvarlağını yapalım. Böyle çıkar mı abi? Orada tek bir şey söyleyeceğim. Gerçekten pide be baba. Bak ana vatan kokuyor diye söylemiyorum, tamam mı? Gerçekten pide. Pidenin olduğu yerde pizzaya şey derim. Hadi koçum bak dalgana. Yani pidenin tamam kaşarlı pastırmalı pidenin böyle içine bir de onun yumurta kırarsın. Tamam, yumurtayı da böyle yarım pişirirsin, az pişirirsin böyle. Sonra ucunu alırsın böyle yumurtayı kırarsın. Sonra böyle onun üstüne tereyağı falan böyle yersin. Pizza getir götürünü yapar bunu. Ben mesela pepperoni'yi çok uzun bir zaman biber sandım. Hani böyle çok iyi biliyorum ya yemeği. Hani her şeye yorum yapıyorum falan. Bu mu? Bu bu. Baktığında böyle yumuş yumuş bu da. Ben gibi böyle pufuduk. Bir tadayım ona da. Güzel bir detay var. Kırmızı biber. Severim. O bir de bunu böyle iyi kavurunca, güzel kavurunca bir şekerini veriyor. Çok da şey yapmamak lazım. Onun da önemli bir derecesi var. Hmm. En çok beğendiğim bu. Daha bir pizza gibiydi. Daha böyle bir tatlar belliydi. Ben mesela butik pizzacılar daha iyi. Çok seri üretim değil. Bazen işte çıkartıyor bir tane şeyine koyuyor. E, masasına koyuyor. Oradan sen istiyorsun dilim dilim veriyor. İstersen tamamen yapıyor sana falan. Ama sipariş üzerine yapıyor daha çok. Dondurulmuş çok fazla ürün olmuyor. En azından hamuru dondurulmuş olmuyor. Bu da çok önüne geçiyor şeyin. Lezzette bayağı bir fark katıyor diyeyim. Diğer pizzacılar da böyle daha çok böyle artık fabrikasyona dönmüş durumda. Evet arkadaşlar, başta da dediğim gibi sizi bayağı özlemişim. Yemek yemeyi de çok özlemişim. Kanalı açtım. Abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Sevgiler, görüşmek üzere.